Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Et-dersü sabi'u, yedinci ders. El mübtede'u mufradun vel haberu cümletun fi'liyetun. Müfteda yani mübteda müfret. Müfret dediğimiz şey ne burada? Tekil anlamında. Tekil olan mübteda vel haberu cümletun fi'liyetun ve haberi de fiil cümlesi olarak gelen e, cümleden bahsedeceğiz. El kelime kelimeler eze eziyet etti, ersele gönderdi, İslam, Allah, enzele indirdi, tevhidün birlemek, cahede cihat etme, mücadele etme, hadisün söz, gerçek, hulukun ahlak, secede secde etti, sadikun doğru olan, sabera sabretti, sıdkun gene doğruluk, zulmün zulüm, Kur'an'ın, nasun, nas insanlar. Buraya levzün yazmış. Levz badem demek. Parçada geçmiyor ama buraya yazdığı için bunu ifade ettik. Hidayet etmek. Er-Rasulü Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Er-Rasulü elçi, Muhammedun Muhammed. Peygamber Efendimiz'den bahsediyor. Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Erselallahu Muhammeden, Allah Muhammed'i gönderdi. Sallallahu aleyhi ve selleme ilen nasi, insanlara. Allah Muhammed aleyhisselamı insanlara gönderdi. Ve huve rahmeten rahmetün lil alemin. Ve o alemler için bir rahmettir. Ve enzele aleyhi, ona indirdi. El Kur'anel Kerime, Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Huden ve nuran, hidayet ve nur olarak indirdi. Ve kâne hulukuhu, o peygamberin ahlakı sallallahu aleyhi ve selleme el Kur'an, Kur'an idi. Fehuve, o peygamber es-sâdikul eminu, hem güvenilir hem de doğru idi. Lem yescud li gayrillahi kattu, asla Allah dışındaki hiçbir şeye secde etmedi. Halefe ehlel cahiliyeti, cahiliye halkına muhalefet etti. Yani onlar putlara secde ederken o onların yaptığını yapmadı. Ve sabera ala ezahum ve zulmihim, onların zulümlerine ve eziyetlerine karşı sabretti. Ve da'a ila tevhidil halisi, Hiçbir şey karıştırılmamış halis olan tevhide davet etti. Ve cahede fillahi ve Allah için cihad etti, mücadele etti. Hatta intasaral İslam'ı, ta ki İslam zafer elde edinceye kadar, İslam galip olana kadar Allah yolunda mücadele etti. Ve kâne hadîsuhu sidkan ve hakkan ve onun sözü doğru ve gerçek idi. Ve mâ yantiku anil hevâ, o hevasından konuşmaz. Nefsinden değil, onun konuştuğu ne diyor? İn huve illa vahyu yuha, bir sonraki ayet-i kerimede onun konuştuğu ancak vahiydir. Et-tedribâtü, alıştırmalar. Evvelen el-isti'ab, yani okuduğumuzu anlama. Et-tedribul evvelu, ilk alıştırma. Ecib anil esileti taliyeti, gelen suallere cevap ver. İlâ eyyi şeyin da'an nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz hangi şeye davet etti? Tevhide davet etti, değil mi? Tevhidil halisi demişti ya. Tevhide halis olan tevhide davet etti. Peki ila mete caheden nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz ne zamana kadar mücadele etti? İntasaral İslam. İslam hakim olana kadar, galip gelene kadar. Peki keyfe amelen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme ehlel cahiliyeti? Peygamber Efendimiz cahiliye halkına nasıl muamele etti, nasıl davrandı? Onlara, onların yaptıkları gibi değil, onlara muhalefet ederek putlarına tapmadı mesela. Limâzâ erselallahu Teala Muhammeden? Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'ı niçin gönderdi? Bütün insanlığa bir hidayet ve nur olarak değil mi gönderdi? Peki rehber olarak gönderdi. Bimâzâ vasafallahu Teala hadîsen nebiyyi? Allah Teala peygamberin sözünü ne ile vasfetti? وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Hevasından konuşmayan peygamber olarak zikretti. Et-tedribü thani, ikinci alıştırma. İhteril icabete sahihate bi vad'i alamete sahihin. Evet, doğru işareti koyarak doğru cevabı seç. Ve mâ yantiku anil heva ma'naha, bunun manası La yantiku ebeden. Hiçbir şey konuşmaz. La yantiku illa bil hakkı. Evet. Ancak hakkı konuşur demektir. Evet, öbürü de illa bil Kur'an demiş. Kur'an'dan başka bir şey konuşmaz anlamında ikinci maddeyi doğru işaretliyoruz. Ve kâne hulukuhu el Kur'âne, onun ahlakı Kur'an idi. Ma'naha, bunun manası nedir? Bu cümlenin manası? Huvellezî ketebel Kur'âne, o Kur'an'ı yazandır. Hata. El Kur'anu ahlakun fakat. Sadece Kur'an'dır ahlak. Bu da yani. Bel kâne ameluhu muvafikan lil Kur'ânil kerim. Onun davranışları, ameli, işleri Kur'an-ı Kerim'e uygundur. Evet, geçtik. En nebiyyü Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem huve, o şudur ki nedir? Rahmetün lil alemin. Evet. Rahmetün limen amene bi, rahmetün li ehli beyti. Ailesine mi, iman edenlere mi, bütün alemlere mi rahmettir? Cevap bütün alemler için rahmettir. Saberar Rasul sallallahu aleyhi ve sellem ala ehlil cahiliyeti. Cahiliye halkına sabretti. Li'ennehu, çünkü kâne yehâfu minhum, onlardan korkuyordu haşa. Yuridu minhum en yu'minu, iman etmelerini istiyordu. Evet, ikincisi doğru. Yuridu en yasbaha meliken aleyhim, onlara kral olmak istiyordu demiş. Üçüncüsü. Burada ikinci şık doğru cevap. El cahiliyetü hiye, cahiliye şudur ki ennâsullezîne lâ ya'rifûnel kırâete vel kitâbe, okuma yazma bilmeyenlerdir. Ellezîne yeskunûne havle Mekke, Mekke'nin çevresinde oturanlardır. Âdâtun ve ahlâkun muhalefetun li şeri'atillahi. Onların adetleri ve davranışları Allah'ın şeriatına muhalif olanlardır. Doğru cevap üç. Evet. Thaniyen, ikinci konu el-müfredat, kelimeler. Et-tedribü thalithu, üçüncü alıştırma. Da' alamete sahihin emamel muradifi sahihi lil kelimeti lleti bi hattin esvede. Koyu puntoyla yazılmış olan kelimeler, kelime için eş anlamlısının doğrusuna doğru işaretini koy demiş. Bakalım. Erselallahu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem linnâsi kâffe. Ersele, bunun eş anlamlısı hangisidir? Be'ate, değil mi? Gönderdi. Ersele gönderdi. Aynı şey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hocam yayın, canlı yayındayım hocam.
Halefer Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ehlel cahiliye. Cahiliye halkına Peygamber Efendimiz muhalefet etti. Buradaki muhalefet etti, akese, karşı çıktı, aksini yaptı. Sabera ala ezahum ve bagyihim. Onların azgınlıklarına ve eziyetlerine karşı sabretti. Buradaki bagyihimin karşılığı nedir? Zulmihim, onların zulümlerine karşı. Evet. El İslamu risaletun likaffet likafetin nasi. Bütün insanlar için bir tebliğdir İslam. Evet. Burada da likaffe genel anlamda, yani li cemi'in nasi cim. Burada e, doğru cevabı ifade ediyor. Beşinci maddeye geldik. Kâner Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamber Efendimiz la yantiku anil heva, hevadan, hevasından konuşmuyor idi. Ne demek yantıkı konuşmak? Bakalım şıklarda ne var? Yetekellemu konuşmak burada dal maddesinde duruyor. Et-tedribur rabi'u, dördüncü alıştırma. Hati kelimeten tuabbiru an ma'nel cümleti. Cümlenin manasını ifade eden, açıklayan kelimeyi getir. Racülün, bir adam, yursiluhullahu linnâsi beşiran ve nezira. Allahu Teala müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdiği adam. Ne diyeceğiz? Er-Rasul ya da en-Nebi. Değil mi? Kitabın, bir kitap. Nasıl bir kitap? Yakra'uhul muslimu daimen fi salati ve ibadatihi. Namazlarında ve ibadetlerinde Müslümanların sürekli okuduğu kitap. Ne diyeceğiz? El-Kur'anul Kerim, değil mi? El-kavlu bi ennallâhe vahidun la şerike lehu. Hiçbir ortağı olmayan bir olan Allah sözü vahdaniyet ya da tevhid diyebiliriz buraya. Qitalu a'da'il İslami. Qitalu a'da'il İslami, İslam düşmanlarıyla savaşmak ne demek? Cihad etmek olabilir. Ya da ibadet de diyebiliriz buna, değil mi? Allah düşmanlarıyla savaşmak ibadettir. İbadetül esnami ma'allahi teala, Allah ile beraber putlara tapmak eşşirkü şirktir. Evet. Et-tedribul hamisu, beşinci alıştırma. İhter minel kaimeti B. B listesinden seç. El ma'nel münasibe, uygun manayı seç. Lil kelimati minel kaimeti elif. Elif listesindeki kelimeler için B listesindeki uygun manayı seç. Üktüb er-rakmellezî yuşiru ilel icabe.
Cevaba işaret eden rakamı da yaz. Bunların başında rakam olması gerekiyordu. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya koymamışlar. Bunları yaz diye buraya biz rakamlar yazacaktık normalde. Bakalım biz de buraya başka şeyler yazarız. Rakama işaretten şu ifadeleri yazabiliriz. Hulukuhu, onun ahlakı. Onun ahlakı ne demek? Kavluhu ve ameluhu olabilir. Yani sözü ve davranışlarıdır ahlak. Es-sadiku, evet doğru olan, ellezî la yekzibu, yalan söylemeyen anlamında. El-emin, güvenilir. Ellezî yesiku bihi cemi'an nasi. İnsanların her birisi kendisine ellezî yesiku bihi cemi'un nasi. İnsanların tamamı ona güvenen demek el-emin. Gazvetün harbun yekuduhar Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ziddel küffâri, kafirlerin karşısında e, Peygamber Efendimizin yönettiği savaş. Ne diyeceğiz? Gazve, bu tanım buna uygun. El yevmül ahiru, son gün. Buna da ne diyeceğiz? Yevmül kıyamet. Evet. Geçtik. Et-tedribu sadisu, altıncı alıştırmaya. Hatil mukabile fil ma'na lil kelimatil atiyeti. Aşağıdaki kelimeler için mana bakımından zıt olanlarını getir. Bakalım rahmetün. Rahmet kelimesinin zıttı nedir? Rahmet kelimesinin zıttı kasvetün. Evet, rahmet yani bir şey e, merhametten geliyor, kasvet katılıktan geliyor. Evet, hüden, hidayet, zıttı nedir? Dalalet, değil mi? El-dalal yani. Nurun, aydınlık, yine zalamün, karanlık. Es-sadiku, doğruluk. El-kâzibu, yalan söyleyen, sadık doğru söyleyen, kâzib yalan söyleyen. El-emin, el-hain, birisi güvenilir, hain de güvenilmeyen demektir. Thalithen, üçüncü olarak et-terakibun nahviyyetü. Bu nahiv terkipleri dediği şey aslında parçamızın, okuma parçamızın en başında el mübtede'u mufradun vel haberu e, cümletün fi'liyetün şeklindeydi konumuz. Haberi fiil cümlesi ama müfrede, e, müptedası da müfret olan kelime, tek, tekil yani. Bak burada onların örneklerini verecek şimdi. Allahu yecme'u. Allahu müpteda, yecme'u fiil cümlesi şeklinde gelen haber. Yecme'u fiili muzari tahtında müstetir, huve onun faili. Fiil cümlesi cümle olarak Allahu müptedasının haberidir. Allah yecme'u toplayıcıdır. Er-rusule yevmel kıyamet. Peygamberleri, elçilerini kıyamet gününde ne yapacak? Toplayacaktır.
El müslimu Müslüman yescudullah yazmış, yanlış yazmış. Yescudullahi olmaz. Bu yescudullâhe, Allah'a secde eder olur. Ya da yescudu lillahi. Hem başında hemze yok. Doğru. Burası lillahi, Allah için secde edendir. Burada da el müslimu mübteda, yescudu fiili muzari, lillahi mef'ulun e, bih gayri sarih diyelim. Burası mübteda, fiil cümlesi de bu mübtedanın haberi olmuş cümle olarak. Fiil, faili ve mef'ulüyle beraber cümle olarak el müslimu ifadesinin haberini oluşturuyor. El kaidu komutan, yöneten, yücahidu fi sebilillah. Yücahidu burada fiil cümlesi olarak el kaidu kelimesinin haberidir. Komutan ne yapıyor? Allah yolunda savaşıyor. Muhammedun, Muhammed burada mübteda, yehdi ilel hayri, hayrı gösterir, hayra işaret eder. Evet. Allahu yursilu semâ'e aleykum midrara. Allah gök e, yüzüne ne yapar? Bol bol gökyüzünden size e, yağmur gönderir. Evet, burada da Allahu mübteda, yursilu semâ'e aleykum midrara cümlesi fiil cümlesi olarak gelen haberdir. Burada kardeşler bunları ifade etti. <clears throat> Cümle, mübteda, fiil cümlesi olarak gelen haberler diye tasnifte bulundu. Et-tedribu sabi'u, yedinci alıştırma. Ayyinil mübtede vel habera fîmâ ye'ti. Gelen aşağıdaki e, gelenlerde haberi ve mübtedayı tayin et, belirle. Bakalım bunlarda hangisi mübteda, hangisi haber, onları belirleyeceğiz. Muhammedün, Muhammed yekulu sidqa, doğruyu söyler. Muhammedün burada mübteda, yekulu sidqa e, fiil, fail ve mef'ulüyle beraber cümle olarak Muhammed mübtedasının haberidir. Evet, Allahu mübteda, yursilur rusule, elçileri gönderendir. Burada da yursilur rusule fiil cümlesi şeklinde gelen haber Allahu mübtedadır. Eddinu mübteda, yed'u ilel hayri, hayra çağırır. Din hayra çağırır. Buradaki din kelimesi mübteda, yed'u ilel hayri fiil cümle şeklinde gelen burası da komple haberdir. El İslamu, burada da el İslamu kelimesi mübteda, ya'dilu beynen nasi, insanlar arasında adaletli davranandır. İslam adaleti emredendir, adil olandır da diyebiliriz. Ee, buradaki ya'dilu beynen nasi cümle olarak gelen haberdir. Fiil cümle şeklinde gelmiştir. El müslimu, Müslüman, yescudu lillahi, Allah'a secde edendir.
Buradaki yescudu lillahi cümle olarak gelen haber, el müslimu da mübtedadır. Evet, et-tedribu thâminu sekizinci alıştırma. İmle il feraga bil kelimetil münasibeti minel kaime. Listeden uygun bir kelime ile boşluğu doldur. Listeye bakalım. Ersele gönderdi. Yecme'u bir araya getirir, toplar. Yed'u çağırır. Yescudü secde eder. Yezbehu boğazlar, kurban eder. El kafiru kafir ne yapar? Li gayrillahi Allah'ın dışındakilere yescudü secde eder. Allahu Allah ersele gönderdi Muhammeden rahmeten lil alemin. Muhammed'i rahmeten lil alemin olarak göndermiştir. Er-raculu adam ne diyelim? Yecma'ul hadabe odunu toplar. Bunlar da hep e, fiil cümle şeklinde gelen haberleri vermiş parantez içerisine. Müptedaları yazmış. Evet, Es-sahabiyyu Peygamber Efendimizin arkadaşı bir sahabi ne yapmış? Yezbehu şate koyunu kurban etmiş, boğazlamış. Evet, el-İslam'ı İslam yed'u davet ediyor ile tevhidi tevhide. İslam tevhide çağırır. Et-tedribu tasi'u dokuzuncu alıştırma. İmle il feraga bil kelimetil münasibeti mimma beynel kavseyni. Parantez arasındaki şeylerden uygun kelime ile boşluğu doldur. Bakalım et-dinu din. Burada yusrün var, ye'mur var. İki şey var. Bunların bazıları mastar şeklinde yazmışlar buraya. Bazılarını fiili muzari yazmışlar. Bazılarının ikisi de fiili muzari. Bakalım ye'muru bil ma'ruf değil mi? İslam marufu emreder. Din marufu emreder. El hakimu ya'dilu beynen nas. Burada ya'dilu'yu aldık. Ee, ne dedi? İnsanların arasında adaletli davranır. El hakimu değil mi? El racülü adam yesluhu şate ne yapar? Koyunu soyar. El racülü adam yusalli fil mescidi. Mescit kelimesini burada zikrettiği için uygun olan fiil yusalli mescitte namaz kılar. Evet, el kaidu komutan yantasiru zafer elde eder alel ka'duvi düşmanlarına karşı. Buradaki ilk kelimeler müpteda, bu fiili muzariler ve devamındaki mef'ulleriyle beraber komple cümle olarak müptedanın haberi fiil cümlesi olarak gelmiştir. Onların örneklerini verdim.
Et-tedribul aşiru onuncu alıştırma, son alıştırmaya geldik. Sil külle kelimetin fil amudi elif. Elif sütunundaki her bir kelimeyi ulaştır. Bima yunasibuha fil amudi B, B sütunundaki uygun olan şeye birleştir. Bakalım elif sütununda ne var? Allahu el hakimu eşşemsu ifade var. Allahu bunlar müpteda. Bu B sütunundakiler haberler, yine haberler fiil cümlesi şeklinde gelmiş. Uygun haberleri bulacağız. Allahu ya'lemu külle şey. Allah her şeyi bilir. El hakimu hakim yusevvi beynen nas, insanlar arasında eşit davranır. Eşşemsu güneş, teşteddu hararatuha, harareti şiddetli olandır. Harareti şiddetlenmiştir. Evet. El imamı imam ne yapar? Edale salate demiş. Namazı uzattı ya da el imamı hem böyle diyelim, tamam. Beşincisi de el İslam'ı ye'muru bil adli, İslam adaleti emreder. Kardeşlerim, Rabbim müstefit olmak nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil.